Selamlar, ben Semih. Bugün her arenadaki en pahalı kartı destemize alacağız. Ucuz kartlara kıyasla pahalı kartlarla oynamak çok daha zor. Hatta bu yüzden bu içeriği ben çekememiştim. Ama belki şansımıza güzel desteler de gelebilir yani. Videoya geçmeden kupa severlere ufak bir duyurum var. Bugüne kupa videosu çekemedim. Ama çok uzun bir kupa videosu çekme niyetim var. Merak etmeyin, telafisini yapacağız. Şimdi videoya başlayalım. Önce desteleri oluşturmamız lazım. Şimdi her destemize video boyunca bir tane şampiyon alma hakkımız var. Şampiyon arenalarına geldim ve Cellad'ın mutfağından ilk başlıyoruz. Ben burada İskelet Kralı alacağım arkadaşlar, dört iksir. Eğitim kampında en pahalı kart dev, o yüzden onu almak zorundayız. Seçim hakkımız yok. Goblin Stadyumunda en pahalı kart Goblin Kulübesi. Ne yazık ki Goblin Kulübesi <laughs> oynamak zorundayız. Evet, deste şimdiden kötüleşiyor arkadaşlar. Evet, ikinci arada en pahalı kart Valkür, bence gayet güzel bir kart. En pahalının dört iksir olması da garip. Barbar Çanağı'nda en pahalı kart Barbarlar. Şu an için evrimli, bol evrimli ilerliyoruz arkadaşlar. Büyü Vadisi'nde en pahalı kart Büyücü mü Felaket Kulesi mi biz seçiyoruz. Ben Büyücü'yü alacağım. Büyücü şu an daha sağlam arkadaşlar Felaket Kulesi'nden. Buraya geldiğimizde de roket almak zorundayız. Deste gittikçe garip oluyor arkadaşlar. Son kartımız da Pekka oluyor. Pekka'nın oyun evinden yedi iksir. İlk destemiz garip ama yalan yok arkadaşlar. Ben daha kötü bir şey bekliyordum. O yüzden en azından bu desteyle kazanılabileceğini düşünüyorum ben. Böyle Pekka arkası büyücü, dev arkası büyücü falan yaparız. Bir şekilde maç koparmaya çalışırız. O zaman hadi bu desteyle oynayalım. Bol şans diyelim. Emojimizi yollayalım çünkü çok fazla ihtiyacımız olacak. İskelet Kral'la direkt başlayabiliriz. Şimdi böyle bir deste oynayınca aklıma ne geldi biliyor musunuz? Herkes bilmez, Alzimar diye bir oyuncu vardı çok eskiden. O da böyle Pekka, Barbar, Roket falan oynardı. Öyle bir şey oldu. Büyücüyle şöyle havayı temizleyelim. Şu destede en güvendiğim, en sevdiğim kart büyücü herhalde. Büyücü bir de Pekka'nın arkasında çok güzel gider. O yüzden Pekka'yı basalım. Bakalım Pekka'yı ne yapacak. Barbarlar o dev goblini mahvedecek. Aynı anda dokuz iksir kullandı. Şu an iksir çok az. Dev goblin artı oklar attı. Bütün Clash Royale'de bu adamı kurtarabilecek bir kart varsa o da az önce bombacıydı ve adam da vardı. Bombacı dışında bir kart da oradan çıkamazdı. Goblin kulübesini basalım çünkü çarpmasını kullandı. Şu an çarpma atamaz mızraklara. Goblin kulübesi kullanmaya o kadar zaman oldu ki böyle köprüden mızraklı basmak için attım onu yani sırf. İyi bari bir tane daha mızraklı çıkardı. Bu Goblin kulübesi şu prensi öldürürse benim saygımı kazanır yani. Hakikaten öldürecek gibi. İyi, güzel güzel iksir kazandık şimdi. O zaman devli atağa çıkabiliriz. Adam devimize kart attığında büyücü atabiliriz. Yani şöyle söyleyeyim. Adam kart biriktiremeyecek. Büyücü bir yandan da toparlayacak. O yüzden deste o kadar da kötü değil ya. Şimdi hakkını yemeyeyim. Ama muhtemelen önümüzdeki desteler baya kötü olacaklar. Evet, hemen büyücümüzü yapıştıralım dediğim gibi.
Büyücü orada ölmez, o yüzden Pekka attım. Bravo Pekka. Bütün prensleri temizliyor. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Biz şu an acayip antiyiz. Şansımıza anti olduk böyle bir desteğiyle. Adamın bizim barbarlarımızı, Pekka'mızı geçmesinin bir olanağı yok yani. Saldırmaya devam ediyoruz. Tabii ki dev arkası büyücü olmazsa olmaz. Kule takası yapmaya çalışıyor ama yapabileceğini zannetmiyorum. Tamam, kazandık. Arkadaşlar ilk maçta hadi hem antiydik hem destede fena değildi diyelim ama muhtemelen diğer maçlarda ayva yiyeceğiz. Hadi bakalım nasıl bir deste ortaya çıkacak. Şampiyonumuz Kraliçe, uzaktan vuran güven veren bir kart. Tüm oyunun en pahalı kartı Kraliyet Arenası'ndaymış. Ya üç silah şöyle ne yapacağız bilmiyorum. dokuz iksir çok pahalı bir kart için ya. Göreceğiz. Donmuş zirvede biz tercih yapıyoruz. Yıldırım mı dev iskelet mi? Ya ben büyüsüz kalmak istemem. O yüzden yıldırımı tercih ederim dev iskelettense. Orman arenasında en pahalı kart Barbar Kulübesi mi dev, dev Goblin herhalde. Bizim için daha iyi olur. O yüzden dev Goblin alıyorum arkadaşlar. Domuz Dağı'nda mecbur golem alıyoruz. Golem, dev Goblin, üç lira. Bu nasıl deste ya? İnanılmaz pahalı deste oluyor şu an. Evet, burada da ne var? Mega Şövalye var. Eyvah eyvah. Arkadaşlar destemiz var ya, belki de yani en en pahalı destelerden bir tanesi olabilir şu an yapabileceğimiz. Korkunç kasabaya geldik. Bu da son kartlarımızdan bir tanesi. Ben Elektro Ejderi alırım arkadaşlar. Ki mezarlık yerine Elektro Ejder daha mantıklı defans kartı en azından. Burada da Elektro Dev mi tazı mı? Elektro Dev en azından bir defans yapma kapasitesine sahip. Destenin ortalaması altı nokta altı. Golem, Mega Şövalye, Elektro Dev, üç Silahşör, Yıldırım. Bu nasıl deste? Bu desteyle oynanılmaz arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Dev Goblin'e direkt başlayalım. Normalde ben iki x'e kadar beklemeyi düşünüyordum ama oklar attığı için başlayabiliriz. Destemize en ucuz kart beş x'ir. Bu nasıl deste ya? Şimdi o iskelet krala ne yapayım? Golem mi atayım? <laughs> Şaka gibi deste ya. Heh, şöyle bir elektro dev bırakalım. En azından iskelet kralın özelliğini bastığında falan elektro dev savunabilir. Aha, adam alıp kulesini açamadı. İyi bari. En azından bizim için iyi bir şey oldu. Çok iyi. Şimdi üç silahşörler orayı temizleyecek. Sonra atak da yapacaklar. Hasar yiyeceğiz, ona yapacak bir şey yok.
Çok iyi. Dart kulemize de vurmuyor. Arkadaşlar ben bir x'teyken kulemizi vermediğimize seviniyorum. Açıkçası onu söyleyeyim. iki x'te biraz daha açılacağız, merak etmeyin. Sağ arkadan Mega Şövalye bırakıp sağ taraftan saldırmasını engelleyelim. Mega Şövalye'yi Elektro Ejder'le destekleyebiliriz. Elektro Ejder çok güzel destek kartı bizim için. Mega Şövalyemize balıkçı atacağı için saklayalım şöyle dev goblinimizi arkasına. Yıldırım hazır balıkçı için. Oo, yakalıyoruz. Harbi bu desteğiyle güzel oynadık. Özelliğimizi basıp orayı süpürelim. Şöyle güzel bir Mega Şövalye. Ha gayret. Şu an rakip saldırırsa savunamayız arkadaşlar. Öyle bir savunma kartımız yok. O yüzden elektroya basacağım. Ya kazanacağız ya kaybedeceğiz şu an. Şöyle bir elektrojler. Çok iyi. Arkadaşlar kazandık. Ben hiç kazanmayı beklemiyordum bu desteğiyle ama hakikaten desteğin hakkını verdik yani. En pahalı şampiyon keşiş üçüncü destemize denk geldi. Bence oynaması zevkli bir kart. Şimdi cellat geldi sakin dağdan. Bence cellat kartı böyle defansta bize güven verecek bir kart olacak. Burada en pahalı neymiş bakayım? İksir toplayıcısı. Tamam, iksir toplarız. Bütün arenalardaki kartlar bittiği için şimdi en başa sarıyoruz arkadaşlar. Eğitim kampı değil, Şampiyonlar Ligi. Alev topunu alalım buradan. Yani çok güzel kartlar var orada. Kafes en pahalı ikinci kart arkadaşlar. O yüzden alıyoruz. Güzel. Burada en pahalı ikinci kart mezar taşı. Ya destede bir sürü bina oldu, ne yapacağız biz? Burada en pahalı, evet, koçbaşı alıyoruz arkadaşlar. En azından bir atak kartımız var şu anda. Son kartımız da felaket kulesi. Arkadaşlar ben durumun ciddiyetine şimdi vardım. Destemizin yarısı bina. Kafes, toplayıcı, felaket kulesi, mezar taşı, ne yapacağız bilmiyorum ya. Tek güven veren kart cellat bana şu anda. Şöyle mezar taşı da başlayalım. Daha çok bina dikeceğiz bu maçta. İyi bari en azından fıçıyı savunacak bir büyümüz var. Alev topu da olsa en azından öldürebiliyoruz. Arkadaşlar o Dart Goblin için ben gidip de keşiş bırakamam. O yüzden onu görmezden geleceğim. Burada kafesi bırakacağım çünkü kafes sanki böyle yarı kart yarı binaymış gibi. İçinden Goblin çıkıyor ya. Vursun Dart Goblin, sıkıntı yok. Toplayıcı dikeriz. Onu görmezden geleceğim. Sonra toplayıcı dikeceğim. Eğer savunamayacağınızdan eminseniz toplayıcı dikin arkadaşlar. İksirinizi daha faydalı şeylerde kullanın. Çünkü ardı arkası kesilmeyecek. Evet.
Yok, sürekli saldıracak ki bu adam durmayacak. Rakibin destesinin yapısı bu çünkü. Biz arkadan kart toplamaya başlayalım arkadaşlar. Arkadan bir keşiş bırakalım. Keşiş güzel bir tank. Hele ölümsüz oluyor özelliğini bastığımızda. Görmezden geliyoruz, bizi ilgilendirmiyor. Rakibin destesi o kadar hani sinir bozucu ki. Savunuyorsunuz bir daha saldırıyor. Savunuyorsunuz bir daha saldırıyor. O yüzden şu an tüm gücümle saldırıyorum. Çok fena iksir kârındayız. Güzel özelliğimizi basalım. Hadi vurun. Bravo barbarlar. Sana da bravo cellat. Harbi kuleyi aldık. Bir daha topa çekelim. Gördünüz mü arkadaşlar? Normalde bu maçı yenmemizin hiçbir şansı yokken biz görmezden gelmeyi seçip bu maçı kopartıyoruz şu an. Tabi erken konuşmamak lazım. Toplayıcıyı koruyalım koçbaşıyla. Oo, koçbaşı çok şık oldu. Bu arada ben şunu fark ettim. Koçbaşı evrimi ben çıkartmışım desteden. Çünkü orada kafes evrimi var mı yok mu diye test ederken koçbaşını yuvadan çıkarmışım, evrim yuvasından. Eyvah eyvah. Saldırmaya devam edelim keşişimiz varken. İksir karımız devam etsin diye bir yandan da toplayıcı dikeceğim. Keşişin özelliği çok güzel. Hemen yeni bir atak. Hep kârda olduğumuz için sürekli biz saldırıyoruz. Adam saldırıyor ama adamın yaptığı ataklar çok kıytırık şu an. Evet, görmezden gelebiliyoruz. Ortadan basalım keşi, dartı yedirsin. Şöyle bir alev. Evet, kazandık galiba. Arkadaşlar inanılmaz bir maçtı bu da. Son maçımıza geçelim. İskelet Kralı daha önce almıştık, o yüzden şu an altı şövalye almak zorundayız. Altı şövalye artık oynanmıyor. Bakalım bu maç çalışacak mı? Burada biz daha önce roket almıştık. Sonrasında bakıyoruz ne var diye. Bir sürü dört x'lik kart var. Bence en mantıklısı havan, çünkü evrim olarak da geride kalmamak önemli arkadaşlar. İyi, güzel. Burada Pekka almıştık ama şimdi cadı almak zorundayız. Tüh, cadıyı pek sevmiyoruz ama yapacak bir şey yok. Evet, burada bayağı pahalı kartlar var ama muhafızı alacağız ki evrim de iyi olacak. Donmuş zirvede dev iskelet almak zorundayız. Dev iskeletin bombası bayağı çalışıyor. Burada daha önce dev goblin almıştık ama şimdi barbar kulübesi almak zorundayız. O da oynamadığım bir karttı. Domuzdan da golem almıştık. Şimdi de Elit Barbar alalım bence. X değil, Elit Barbar duruma göre çalışıyor. Burada Mega Şövalye almıştık. Şimdi Kıvılcım almak zorundayız. Neyse, çok garip olacak.
Aslında desteğe şöyle bir göz gezdirdim. Destede evrim var mı? Evet, iki tane var. Atak kartı var mı? E, iki tane yarım atak kartı var. Tam bir atak kartı kısmen yapıyor. E, büyüsü var mı? E, Dev İskelet'in bombası var. İdare eder. O yüzden bence fena bir deste değil bu arada. Bakalım sağlığı iş yapacak mı? Direkt başlayalım ya havanla. Zaten başka binamız var. Barbar kulübesi var destemizde. Elit Barbar'ın çalışacağı nadir pozisyonlardan bir tanesi. Havanı korumaya devam edelim. Şöyle bombacıya sekerse. Ah be havan. Bu havan niye ölmüş kartları vuruyor bilmiyorum. Bence yeni bir mekanik güncellemesi gelmeli. Hatırlıyorsanız yakın zamanda gelmişti. Mesela Dart Goblin Valkyrie öldürmeden koşmaya başlamıyor artık. Eskiden Valkyrie öldü zaten ya deyip Dart Goblin koşmaya başlıyordu. Valkyrie ölüyordu. Ama bence gelmeli yani havana da. Bence Barbar Kulübesi'ni şöyle bir dikelim. Adamın hangi desteği kullandığını biliyoruz arkadaşlar. Yeni çıkan bu Dev Goblin bombacı destesini oynuyor. Yani demek oluyor ki büyük büyüsü yok. Arkadan cadımızı da atarız, kıvılcımızı da atarız. Hiçbir şey karışamaz. Şöyle cadı atalım da bari Anka'yı öldürelim. Havaya vuran tek kartımız cadı mı şu anda gerçekten? Cadıyı korumaya devam edelim. Sonuçta beş iksir yani. Prens atmak zorunda ama cadı varken prens çalışmaz fazla. Hadi be, bir iskelet çıkartamadı. Var ya, bence cadının biraz daha hızlı çıkarması lazım iskeletleri. Geçen de bu durumu yaşamıştım zaten aynısını. Altı şövalye özelliği bir daha da olacak, sıkıntı yok. Rakip bunu beklemiyordu eminim. Bu arada ben de bazen beklemiyorum. O, o kadar hızlı doluyor ki altı şövalyenin özelliği. Resmen bize şöyle altı x'lik bir hediye geldi arkadaşlar. Kıvılcım atalım, kartlarımız biriksin. Muhafızlar çok güzel. Tam bundan bahsediyorum. Arkadan istediğimiz kartı atarız, karışamaz. Bence bu maçta da biz antiyiz. Barbar kulübesiyle defansı bayağı sağlamlaştırdık. Bundan sonra biz saldırabiliriz. Şöyle bir cadı. Of, evrimli havan da çok güzel gözüküyor şu an gözüme. Bu adam bu defansı nasıl geçsin ya? İstediği kadar prens atsın, geçemez. Fena kârdayız arkadaşlar. Hemen saldırıyoruz.
Köprüden muhafızlar. Soldan da şöyle bir saldıralım evrimli havanla. Bunları nasıl tutacak bilmiyorum. Köprüden baskı yapıyoruz sürekli. Evet, burada artık yüzde yüz yakalandı. Ben destelerin bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Bir de biz de iyi kullandık arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İsterseniz buradan Semih Kaya kanalımıza geçebilirsiniz. Yan kanalımıza. Oraya da her gün video geliyor. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.